Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık dokusuyla ve lezzetiyle favoriniz olacak. Çok az malzeme ile hazırlayabileceğiniz pamuk poğaça tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık suyumuzu, bir su bardağı ılık sütümüzü, bir tepeleme yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Bir yemek kaşığına tekabül ediyor. Malzemelerimizin hepsini bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ve bir adet oda sıcaklığındaki yumurta akımızı da ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar kaşığımızla karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar dört beş dakika iyice yoğurdum. Bu tarz mayalı tariflerde hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Hamurumu yeteri miktarda yoğurduktan sonra kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini yağladıktan sonra ağzını streç film ile hava almayacak şekilde kapattım ve kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum yaklaşık kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra tezgahımın üzerine aldım ve dört beş saniye kadar tekrar yoğurup hamurumun havasını aldım. Poğaçalarımızın piştikten sonra maya kokmaması için mutlaka bu işlemi yapalım. Havasını almış olduğum hamuruma silindir şekli verdim. Silindir şekli vermiş olduğum hamurumu bir hamur kesme kartı ile bezelere ayırdım.
Hazırlamış olduğum bezelerime şekil verip yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelere ekleyebiliriz. Daha pürüzsüz bezeler hazırlamak için hamurumuzu dıştan içeriye doğru katlayarak şekil verelim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Poğaçalarımıza şekil verdikten sonra üzerlerini temiz bir bezle örtelim ve sıcak bir ortamda yirmi dakika tepsi mayasına bırakalım. Poğaçalarımın üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı pekmezimi ekledim ve iyice karıştırdım. Daha sonra bir fırça yardımıyla her yerlerine gelecek şekilde sürdüm. Bu aşamada fırçayla hamurumuza çok fazla bastırıp mayasını söndürmemeye dikkat edelim. Son olarak poğaçalarımın üzerine beyaz susam serptim. Sizler dilerseniz bu aşamada kavrulmuş susam, çörek otu ya da toz haşhaş da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız pişirme işlemini geç yapıyorsa yüz seksende değil yüz doksan derecede pişirmenizi tavsiye ederim. Ve pamuk poğaçalarımız hazır. Fırından aldıktan sonra beş dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Sizlere şöyle yakından da dokularını göstermek istiyorum. Hem altları hem de üstleri çok güzel bir şekilde kızardı. İçleri de çok güzel bir şekilde pişmiş. Gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifi. Dilerseniz poğaçalarınızı pişirdikten sonra ilk sıcağı çıktıktan sonra bir kabın içerisine alıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.